Evet, değerli takipçilerim merhabalar. Bugün biraz geç kaldım. Biliyorsunuz son günlerde koşuşturmacalarım çok fazla. Nasılsınız, iyi misiniz? Aslında bugün belki çekmeyebilirdim ama takipçilerimden soranlar oldu. Ha, Latife Hanım'a da sevgilerimi gönderiyorum. Ee, Nafize Hanım'dır, Latife Hanım'dır, Fatma Hanım'dır, Nur Hanım'dır ve diğerleri e, merak ederler beni diye e, bir geleyim dedim. Evet, e, ben e, ya selamla gelmememe rağmen hala devam ediyor. E, beni anarlarken <laughs> ya selam e, diye hala devam ediyorlar. Anmadığım halde bakayım ne zaman bitirecekler çok merak ediyorum. Bugün size siyah ekranlardan e, seslenmek istedim. E, böyle radyo tadında olsun diye. Evet, TikTok büyükannenin TikTok torunu. Biraz ironi yapalım, ne dersiniz? Ee, bu arada e, bir büyükanne e, sevebilir sanal dünyayı ama tabii ki ne demeli e, ufaklarına, hayatındaki ufaklara? Siz sakın bu aleme dalmayın, siz derslerinize bakın, siz istikbal için hazırlanın. Sadece boş vakitlerinizde biraz sevdiğiniz şeyleri seyredebilirsiniz. O da kontrollü. Evet, Aile Bakanlığı'ndan açıklama yapıldı. Belki görmüşsünüzdür. E, dün yapıldı bu açıklama. E, artık e, kontrol altına alınıyor. on sekiz yaşından ufakların ne şekilde hesap açtığı, kimler, e, çünkü on sekiz yaşından büyük olması lazım. Ben buradan bir hatırlatayım dedim. İsteyen alır cebine koyar, isteyen alır başına koyar. Nasıl olursa olsun. Ee, maşallah büyüklerimiz bize zamanında ders çalış derlerdi. Ee, dersimizi yapmadığımız zaman peşimize düşerlerdi. Şimdi hiç öyle bir şey yok. Şimdi artık ufacık çocuklar TikTok açıp kendilerini bir de e, gelin abone olun diye anons yapıyorlar. Böyle bir Türkiye'den bahsediyoruz. Bakın siz nereden nereye geldik? Oysa büyük anneler değil mi? Nasihatin, büyük anneler şefkatin, büyük anneler, büyük anneler e, çocuklarına çalışmak değil, istikbal için okumak değil mi? TikTok da neticede bir para kazanılan yer. Maalesef örnek nasıl görüyorsunuz değil mi? Örnek işte onun için iyi örnekler iyileri, kötü örnekler kötüleri getirir. Evet, şimdi gelelim biraz daha e, ironi yapalım.
Ha, bizim İngiliz kraliyet ailesi ne yapıyor bu arada? Ee, İngiliz prensesi var biliyorsunuz aramızda. Ee, ülkesine varamamış ya. Ay, <laughs> ortalığı kaldırıyordu, gidiyoruz, gittik. E, oyumuz var, buyumuz var diye. <laughs> Vize mi alamadı? Birçok evraklar yaptırdı ama vize mi alamadı? Şimdi atlar ortaya hemen. Şıkırt. <laughs> Anlatır kendini. Ee, biraz da bekler. Ee, çünkü ben diyordum hep işte aynı anda haber alamıyorum diye. O da taktik yapmış kendine. Ben konuştuktan iki gün sonra beni alıyor, yapıyor e, konu. <laughs> Seyretmez hiç. Hep ona gelir. Hiç seyretmez o. Ah canım benim. My baby. Ne kadar e, üzülüyorum onun için. Daha çok küçük yavrum benim. Eh, inşallah ülkesine yetişir. E, gider bir de Big Bang e, <laughs> yapar ve döner. E, vış. E, bu prenses İngiliz prensesi ama İngilizcesi çok fena. Yani e, bir de İngiliz dersi verecekti ilk başladıklarında. Vış. Tapular, yüzükler, <laughs> Lord of the Rings bu. <laughs> Yüzüklerin Efendisi. <laughs> Yani inanılmayacak bir şey. Ee, bir de bir de unutmayın, bu Yüzüklerin Efendisi e, bizim hepimizin isim annesi. Herkese birer lakap taktı. Herkese bir e, ad kondurdu. O zaman rahatlıyormuş. Öyle bir e, huyu varmış kendisinin. Çok güzel. E, yani o Çin malı rujları da fazla yemesin inşallah. Çünkü çok tehlikeli Çin malı rujlar. Herkese tavsiye ediyorum. Özellikle kırmızı Çin malı ruj lütfen kullanmayın. Yediğiniz zaman oraya içinize kanserojen gidiyor. E, bu bizim isim annemiz e, <laughs> çok e, e, nasıl söyleyeyim, lakaplar taktı. Biri de ona bir e, gözü kaydı dedi diye aman Allah'ım yer gök inledi. Düşünebiliyor musunuz? Herkese kambur diyen, protezli diyen, erkek diyen, dönme diyen, Michael Jackson diyen, çirpi diyen, kirpi diyen, efendim çiçi diyen, keçi diyen, ondan sonra e, yağlı domuz diyen, yarma gül diyen, bilmem ne diyen vesaire vesaire, yoluk diyen, yolluk diyen. Şimdi kendine denmiş ki şaşı. Ondan dolayı Allah'ım yerleri gökleri inletiyormuş. E ama kendi taktığı lakaplar, E niye bu kadar yerleri gökleri inletiyor ki? Acıttı mı acaba? Acıttı mı cicim? Acıttı mı? Ha? Acıdı mı? Allah Allah, bu kadar üstünde durma. Şov dünyası, sanal alem. Değil mi? Burada gerçek var mı? Yok. Burada gerçekler yok ki. Burası şov dünyası değil mi? Ya. Ama bu şov dünyası ee, hep birine çalışıyor maalesef. Evet. Şimdi bir de huy çıkarttı. Kendi kanalında bu e, prenses, kendi kanalında söyleyemediklerini, hadi ben prenses diyeyim de çok sever ünvanları. E, <laughs> e, bu prenses şimdi, e, kusura bakmayın çamaşır makinesi çalışıyor, yeni girdim eve. E, <laughs> Allah'ım ya Rabbim. E, kendi kanalında söyleyemediklerini anladı bir kere ne olduğunu, söyleyemediklerini dostum dediği kanala gidiyor ve orada söylemeye başlıyor. Yani demek istiyor ki nasıl bir dostluksa benim kanalıma bir şey olmasın, senin kanalında söyleyeyim. Nasıl olsa şikayet edecekler yine. Ondan sonra biraz da senin kanalın kapansın demek istiyor herhalde. Nasıl dostluksa bu. Sanal dostluk anlayışı bu herhalde. Şov dünyası anlayışı bu herhalde. Vay neler öğreniyoruz ya. Bir yaşımıza daha giriyoruz. Yani ee, <laughs> bir de Atatürk'ü birine benzetmiş. Hoşt, hoşt. Yani hadi yürü bakayım. Yürü. E, zaten senin enseni görmekten millet bunaldı artık. Şıpıtık şıpıtık. <laughs> Ferrari alacağım diye ee, yani ne yapacağını şaşırdı. Vlog görüntülerine bakın ne kadar düşük, bana söyler. E, o on sekiz bin aboneyi şimdi e, ben e, bu aboneler işte e, yanlış aboneler, yanlış tıklanmalar, yanlış görüntülemeler falan dedikten sonra e, bakın görüntülerine ne kadar düşük, görüntülemelerine bir de bize söyler. Neyse e, ama bizim prenses her şeyin en başarılısını yapar. E, yani e, onun eşi benzeri yoktur. Bu şov dünyasında onun eşi benzeri yoktur. Ondan dolayı e, <laughs> şimdi de Ferrari alacağım diye tutturmuş. Üzülüyorum, acıyorum. Ya ne gerek var? Bu işler kırk yaşına kadar yapılır. Annem rahmetli derdi ki kırk yaşına kadar ne yaptınız ne yaptınız derdi kardeşimle bana. Ondan sonra artık her şey rölantiye alınmaya başlar yavaş yavaş. Hele elliden sonra hiç olay. Ya sen bu yaştan sonra bu bulaşık işleriyle Ferrari'yi alırsın da o Ferrari'ye nasıl binersin <laughs> onu bilmem. Yaşın geçmiş, başın geçmiş. Nedir bu yani bak.
Üzülüyorum sana. Bir de pıhtı mıhtı konuşuyor musun? Yani şimdi ben senin gibi bedduacı olmadığım için, herkese beddua atamayacağım için, e, Allah'ın kuludur, çoluğu çocuğu vardır dediğim için, değil mi? O, bir de e, sorumlu olduğu, baktığı kişiler var diye ben mesela öyle senin gibi herkese bela okuyamam. Sana mesela bela okumam. Ama sen herkese okuyorsun, değil mi? Ah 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 ah. Başkalarına gelince beddua, kendine gelince dua isteyen prenses. <laughs> Ne oluyor ya? Tatillere gidecekti, gidemedi herhalde, değil mi bu? Gitseydi birinden birine seyrederken rastlardık yani. E ne oldu? E, uçağa binecekti, uçak paraları çok mu geldi acaba? Yoksa vizeyi mi alamadı onu bilmiyorum. Artık e, <laughs> yarın atlar, öbür gün atlar ortaya. Bir başlar, bir saydırmaya başlar. Aa yok pardon, kendi kanalında değil, e, diğer bir kanala gidecek. E, orada saydıracak. Yani o onun mesleği, kendine zarar gelmesin. O anladı şimdi bir kere bu işin nasıl yürüdüğünü. Şimdi başka başka meseleler peşinde. Ne kadar üzülüyorum. Ne kadar üzülüyorum. İnsanların böyle aklı olmadan cin çarpmasına, fikri olmadan ortalıkta millete akıl vermesine çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum kendisine. Bana sıralamış, neler sıralamış yine. Ne köpekliğimi bırakmış, ne başka bir şeyliğimi. Ah, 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 ah. Yani hakaret onda, iftira onda, ee, lakap takmak onda, beddua etmek onda, istediği zaman gerçek gibi konuşan, istediği zaman şov dünyası, şov dünyası diyerek milletin yüzüne tüküren onda. Ne ararsanız var. Nasıl bir kanal, nasıl bir YouTuber? Aa, bir de söyler söyler. Eh, bana dedi ki o anmayalım, prim vermeyelim onlara. O ne dedi? Nasıl oluyor böyle karanlıkta seyredince güzel oluyor mu? Bugün böyle bir değişiklik olsun istedim. Ee, hem e, arada sırada tabii hani diyorlar ya içerik yapmıyorsunuz diye. İşte bugünkü içeriğim karanlıktan sizlere seslenmek. Ee, biraz daha zorlarlarsa çok başka içerikler yapabiliriz evelallah.
Onun için bu bugün karanlık içeriğini almak istedim. Değişiklik olsun, siz de böyle seyredin diye, hem de beni dinleyin diye. Evet, şimdi e, bu o, hanımefendiler, e, onlar öyle söylesinler istediklerini, istedikleri e, hakareti, iftirayı atsınlar, böyle aşağılayacaklarını zannederler ama onlar yine de, ben söyleyeyim, onlar birer e, sanal hanımefendi. Kendilerine göre prenses, kendilerine göre kraliyet ailesinden gelen ama e, yirmi dört saat pijamayla e, <laughs> kış geldi artık. Kış kıyafetleri almak biraz zordur. Yazın böyle iki ipli, e, arkası önü olmayan e, şeyleri sokakta dövüyorlar almasan. Pazarda, yerlerde, e, <laughs> ucuzlukçularda, her yerde. Ama şimdi kış geldi, değil mi? Trikolar, kazaklar, hırkalar. E, şimdi yarın düşer yola. Hemen gider almaya. <laughs> Bir de öyle huyları var. Bir şey söyle. <laughs> Ehliyetimi çıkartayım mı? Ehliyetimi çıkartayım mı? Yok kanapenin altında. <laughs> Yok şey. Ha, bir de bir de benim arabayı unuttuk. Bak o nasıl bekliyordur ama arabaya binip göstereceğim deyince araba lafını almıyor. E gösterirsem içine ener diye. <laughs> Ben de zaten <laughs> onunla biraz oyun oynuyorum. Yani ee, bir gün demiş ki ben çok akıllıyım. Söylüyorum, söylüyorum, bekliyorum. Ondan sonra gösteriyorum. Senden öğrendim şekerim bak. Ben de öyle yapıyorum. Aynı taktikleri uyguluyorum. Aynı taktikleri uyguluyorum inan. Böyle hiç diyorum ki bu çok akıllı olmuş. Çok şeyler başarmış. Öyle şeyler başarmış ki e, yani e, yatlar katlar, hipodromda atlar. Düşünebiliyor musunuz? Yatlar katlar, hipodromda atlar. Eh, bu bu kadar akıllı olmasa bu dediklerimi nasıl yapar diye. Aynı taktikleri uyguluyorum. Benim de bir yatım, sonra bir katım, sonra da hipodromda atım olsun istiyorum. Var ya bunda onlar. Ondan dolayı e, şimdi diyorum acaba geçsem tezgahın başına, bulaşık yıkasam e, bunlara sahip olabilir miyim diyorum, değil mi? Yani içeriklerin güzelliğine bakın. Bulaşık yıkamak, E, yedi yirmi dört e, pilav pişirmek, o pilav, o pilavın içindeki yapışkan nişastanın beyni nasıl yapıştırdığının örneklerini <laughs> görüyoruz. Nasıl beyin damarları yapışır, nasıl o nişasta yenile yenile ne hale gelinir görüyoruz biz aslında. Böyle bir içerikler yapayım diyorum. Acaba pirincin içine sizce ne koysam? Ne koysam da içerik üretsem? Ne koysam? Davul tozu, minare gölgesi iyi olur mu acaba? <laughs> Allah'ım ya Rabbim, kaç gündür dolaşıyor. Bana şaşı dedi, bana şaşı dedi. Aynaya göster, oraya göster, <laughs> buraya göster. Çok acıtmış. Acıttı mı? Acıdı mı? Ha? Acıdı mı? Oysa ee, sen millete ne lakaplar taktın değil mi? Neler söyledin? Yahu o acıtacağına sana bir kanal dedi ki, benim de içki şişem senin bilmem nerene girsin dedi. O acıtmadı da kalktın sen şimdi bir kanal sana böyle hafiften bir şey söyledi. Bu mu acıttı seni? Vay anasını. Acıtacak şey acıtmadı, bu acıttı. Hay Allah. Yani aslında seni severim. Aslında e, seni çok üzmek istemem. Ee, böyle nasıl söyleyeyim? Hani kendi halinde işte bir, bir şeyler yapıyor. Başarısını e, sanalda arayan e, prenses diyorum. Ne yapalım? Onu da böyle kabul edelim diyorum ama bak bak bana gene bir sürü saydırmış. Halbuki ne gerek var? Sen bana saydıracağına, değil mi? Sana ben daha önce de söyledim nereye saydırman gerektiğini, öyle değil mi? Heh. Ondan dolayı e, bak beni ikide bir de tekrarlattırma, tamam mı? Sen benimle uğraşacağına kocanı sızdırıyorsun diyen kanalla uğraş, tamam mı? İçirip içirip. Bak yarın öbür gün bir şey ol- olsa bak böyle bir şey var ortada. Ben senin yerinde olsam benimle uğraşma sen başka kanal. E, seni birileriyle biz e, niye düşürelim birbirinizi? Bunlar gerçekler. Millet binlerce kişinin önünde bunlar oldu. Yalan mı? Şimdi benim burada söylediklerim içinde yalan, iftira, olmayan bir şeyi birine yakıştırmak veya herhangi bir şey var mı? Yok. Hakaret var mı? Yok. Küfür var mı? Yok. Değil mi? Ha?
Ben sana Michael Jackson der miyim? Demem, değil mi? Ha? Demem. Niye? Kadınsın sen çünkü. Ya ama sen neler neler söylüyorsun herkese, değil mi? Millete ayyaş mı demedin, sarhoş mu demedin, değil mi? Aa, nasıl söyledin bağıra bağıra, değil mi? Kocasını kurtarın bundan dedin. Neymiş efendim? Bir kanal sana şaşı demiş. Bak sen neye alınmışsın? İnan ki çok böyle düşündüm ya saatlerce neye alındığına diye. Allah Allah dedim ya. Buna ne hakaretler edildi dedim. Bu dedim kimlere ne hakaretler etti dedim. Bu dedim herhalde dedim bilmiyor dedim. Acaba dedim beyni dumura mı uğramış dedim. Yani e, böyle şey yapılacak gibi değil, anla, anlaşılacak gibi değil. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Hani sen böyle yapıyorsun ya millete. Torunumun, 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 torunumun. Canım benim, sen hiç kendini yorma. İnan yorma. Bak, sen ee, ne bir evlat, ne bir torun, ne bir eş, ne bir ee, vesaire vesaire. Ay olamazsın diyecektim de olursun. Onun için bence sen, dilim sürçürdü ya. Sen hiçbir şey olamazsın diyecektim. Yok, aldım geriye. Sen e, sanal, sanal, sanal prensessin. Anladın mı? Sen e, pijamalı bir prensessin. <laughs> Ama ne var bunlarda, değil mi? Halbuki biraz böyle ee, neşeliyim diyorsun, kalenderim diyorsun, böyleyim diyorsun. Ama en ufak bir şeyde hop zıplıyorsun. Halbuki biraz rahat olsan, değil mi? Şöyle biraz kendinden emin olsan. Bir de çok bağırarak konuşuyorsun. Her yerde bir gürültüsün sen. Marketlerde, sokaklarda, restoranlarda, e, akşam o gittiğin barlarda, ne bileyim evin içinde, senin komşularına da, gittiğin yerlerdekilerine de, senin bütün hayatındakilere de Allah yar ve yardımcısı olsun. Bu kadar bağırarak nasıl beceriyorsun Allah aşkına? İnsan biraz bir sessiz olmayı, yani nasıl böyle bağırarak konuşma amacın ne? Herkes seni duyuyor, kimse sağır değil.
Değil mi? Sağır mı var senin takipçilerin, sağır mı mesela? Veya seni dinleyenler, izleyenler. Hadi bakayım. Hadi canım benim. Sen hazırla e, bavulunu. Doğru e, kraliyetine dön. <laughs> Orada burada evim var dedim. Kalktı. Benim yurt dışında evim var <laughs> dedi yahu. Bunun yurt dışında evi olacak. <laughs> Bu gelecek buraya. Ay Allah, ne güzel. Evler, tapular genel müdürü olduğu için herkesin tapusunu sorar, herkesin evini sorar. Şimdi beni dinleyeceksin muhakkak. Ee, kudurma sakın. Sana kötülükten söylemiyorum. Tabii biraz takılırız. Şaka, sanal şaka bak. Bunun adı da sanal şaka, tamam mı? Şaka yapıyorum sana. Kendine iyi bak. Ee, TikTok büyük anne, sen de kendine iyi bak. <laughs> Hepiniz kendinize iyi bakın, değil mi? Ee, iyi bakın ki e, sonra kuvvetli olasınız. Kuvvet gerekecek bazı şeylerde size. Tavsiye ediyorum, olur mu? Ee, ve e, takipçilerime diyorum ki evet, küçük hem sizlerle beraber olayım dedim. Hem değişik bir e, siyah ekrandan e, size seslenmek istedim. İçerik içerik diyorlar. Artık ben de içerik araştır, araştırıyorum. Bugün de siyah bir ekran benim e, içeriğim olsun. E, siz de beni radyo gibi dinlemiş olun. E, ve e, bu anlattıklarım e, tabii ki tabii ki e, şaka, sanal şaka. E, kimse kimseye şaşı demekle insan şaşı olmuyor. Kimse kimseye sen bilmem nesin demekle de kimse bilmem ne olmuyor. Sen şusun busun demekle de olmuyor. Değil mi? Onun için bu sanal prenses kendini çok yoruyor. Bazen öyle nefes alamıyor ki hücceden gidecek zannediyorum. Aman diyorum ya Rabbim koru bunu. Koru, bu lazım. Bu örnek lazım diyorum Türkiye'ye. Düşünebiliyor musunuz? Herkes böyle olsa. <laughs> Evet değerli takipçilerim, bu küçük kısa e, bloğu göndermek istedim size. Tabii ki arada bir de espri yapalım, biraz e, takılalım. E, neticede ben artık hiçbir şeyden etkilenmiyorum açıkçası. E, bu yüzden sizlere de bunu gönderiyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakınız. Hepiniz çok iyi olunuz. Yarınki vlogumda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.